Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir tarifle karşınızdayım. Künefe tatlısı yapacağız. Kolay anlatımlı olacak, basit olacak. Evde rahatlıkla yapabileceğiniz bir tatlı olacak. Başlayalım.
Arkadaşlar şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. O yüzden ilk önce bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı su ocağa alıp kaynatıp ondan sonra başlıyoruz. Şerbetimiz kaynadı arkadaşlar. Bir köşede soğumaya bırakacağız. Künefe tepsim arkadaşlar yaklaşık şu anda ölçerek gösteriyorum otuz santim büyüklüğünde. Bir yemek kaşığı dolu tereyağı koydum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da pekmez koyuyorum. Arkadaşlar tereyağını daha önce kaynatıp dondurdum. Kenarından suyunu aldım. Çünkü susuz olması gerekiyor yapışmaması için. Şimdi güzelce karıştırarak her tarafını güzelce yağı sürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Her tarafını açık kalmayacak şekilde güzelce yağı sürüyoruz. Öncelikle tereyağımızı eriterek başlıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık seksen gram, yani iki yemek kaşığı arkadaşlar. Tereyağımızı eritiyoruz. Daha sonra kadayıfımızın üzerine dökeceğiz. Tereyağımız eridi arkadaşlar. Eritme işlemimiz tamamdır. Arkadaşlar iki yüz elli gram yaş kadayıf elimizde güzelce küçük ufak parçalar halinde ayırarak kopartıyoruz.
Erittiğimiz tereyağını arkadaşlar kadayıfımızın üzerine döküyoruz ve güzelce elimizle karıştırarak yağın her tarafına bulaşması için karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemimiz tamam. Güzelce karıştırdık. Şimdi künefe kabımıza yarısını eşit miktarda ikiye bölüp alt katmanını yapacağız. Her tarafına güzelce serpiştireceğiz, boşluk kalmadan. Evet arkadaşlar, kadayıfımızın yarısını alt tabakasını yaptık. Elimizle güzelce bastırıyoruz. Peynir olarak dil peyniri kullanıyorum arkadaşlar. Küçük küçük ben kestim. Bir su bardağı arkadaşlar. Çünkü peynir bu tatlıya çok yakışıyor. Güzelce her tarafına serpiştiriyoruz. Peynir işlemimiz tamamdır arkadaşlar. Şimdi geriye kalan kadayıfımızı üzeri için her tarafına eşit miktarda kullanıyoruz. Elimizle her tarafına bastırıyoruz sert olması için. Veyahut da aynı şekilde içine girecek bir kabınız varsa arkadaşlar üzerine ağırlık bırakarak da birkaç dakika bastırabiliriz.
Ocağımızın altını kısık şekilde açtık arkadaşlar. Yavaş yavaş çevirerek altının kızarmasını bekleyeceğiz. Daha sonra ters çevireceğiz arkadaşlar. Kadayıfımız kızarmaya başladı arkadaşlar altı. Yanlardan da zaten baktığınız zaman anlayacaksınızdır. Şimdi üzerine bir kapak alıp ters çevireceğim arkadaşlar. Yine aynı şekilde kabına bırakacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi künefemiz çok güzel kızardı. Aynı şekilde altında kızarttık arkadaşlar. Şimdi şerbetlemeye geçiyoruz. Şerbetimizi daha önceden soğutmuştuk arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk oldu. Her tarafına döküyorum arkadaşlar. Künefemiz hazırdır arkadaşlar. Üzerine fıstık da attım. Şimdi keseceğim onu arkadaşlar. Bir dilim ve göstereceğim. Hemen hızlıca bir dilim kesiyorum arkadaşlar. Muhteşem görünüyor. Çok güzel. Herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız.